Aşk taşan, hasret taşan kollara müştak olanlar bize gelsinler. Bize gelsinler, bağırlarıyla sönmez bir hamle ateşine kucak olanlar bize gelsinler. Bize gelsinler, yol alan, hakikat kervanına bezenk olanlar, tak olanlar, tak olanlar bize gelsinler. Gelsinler, bitsin bu darmadağınıklık, gelsinler, dinsin cümle ağıtlar, zafer bulsun seferimiz, gelsinler, gelsinler, gönüle yakın, gözden ırak olanlar bize gelsinler. Mehmet Akif İnan ve bu davaya inanan öncüler tarafından konuşmanın zor olduğu zamanlarda bir arada durmanın, dirayet ve hakka haykırmanın cesaret gerektirdiği dönemlerde kıt imkanları azık yapmış, adanmış adamların emeğiyle yol yürümüş, hak, emek, özgürlük mücadelesiyiz.
Bu topraklar üzerinde yaşayan her insanın düşüncesine saygı duyulmasını savunuyorum. Hangi inançtan olursa olsun, hangi düşüncede, hangi fikir kampı içerisinde yer alırsa olsun, isterse benim inancımın tam zıttı olsun, ben ona hakkı hayat tanınmasının da kavgacısıyım.
otuz yıl önce umudunu ve emeğini bu soylu davaya vakfeden birlerle başlayan mücadelemizle yüz binlerin gür ve hür sesi olduk. Kuruluş gayemize uygun olarak hak istikametinden sapmadan, ekmek ve emeğin ancak özgürlükle birlikte değerli olduğunu unutmadan, vesayetin ifşası, demokratik Türkiye'nin inşası için yoğun mücadele verdik. Muhtıralar verip demokratik hakları askıya almak isteyenlere karşı ortak aklı sahaya sürdük, sivilliğin gücüyle milletin tercihine hep saygı duyduk ve sahip çıktık.
Her zaman darbenin, darbecilerin karşısında durduk. yirmi sekiz Şubat'ta haksızlığa uğramış olmanın derin izlerine karşın, haklı olanların vazgeçmeyen iradesi sayesinde makus talihe dur dedik, hakların iadesinin önünü ve millete bunu reva görenlerin hesap vermesinin yolunu açtık. Eskiden beslendikleri imtiyazların özlemiyle yanıp tutuşan, halkın özgür iradesine sözde saygı duyan, her seferinde farklı bir kılıkla toplumun karşısına çıkan hastalıklı zihniyete dur dedik. Darbe sevicilere, bölücülere, ömürleri takiye ile geçmiş vatan düşmanı kuklalara, devleti yıkmak için pusu kollayan teröristlere karşı yıllarca hep aynı tavrı koyduk. on beş Temmuz'un kanlı ve uzun gecesinde ilk andan itibaren darbeye karşı meydanlara çıktık.
Memur Sen ailesi olarak, Türkiye'nin en büyük emek hareketi olarak bir milyon üyemizi gün bugündür, evde durma günü değildir. Bütün milletimiz sokağa insin, hiç kimse evinde durmasın. Sokaklarda arabalar, insanlar, insan seli yürüsün. Dolayısıyla bu iş, bu iş kesinlikle geri püskürtülmek durumundadır.
Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Milli irade nöbetleri tuttuk, özgür millet, bağımsız devlet ideali için her zaman milletimizle yürüdük. Darbelerin oluşturduğu travmalardan kurtulmaya yönelik çabalara destek verirken, eğitim sisteminde vesayetin izlerini yok etmeye dönük çalışmaların liderliğini üstlendik. Etkili gücümüzle yeni bir dönem başlattık. Genel yetkimizle temsil ettiğimiz kamu görevlileri adına her platformda kazanımlar ürettik. Eğitim çalışanlarının ve eğitimin pek çok sorununun çözüme kavuşturulmasını sağladık. Bir yandan yetkili sendika olmak için çaba gösterirken, öte yandan etkili sendika olarak Türkiye'nin demokratikleşmesi, özgür alanlarının genişletilmesi, gasp edilen hakların yeniden kazanılması mücadelesini sürdürdük. Etkili temsilimizle Milli Eğitim Şuralarında alınan kararların hayata geçirilmesini, iki bin on bir yılında adaletsiz katsayı uygulamasının kaldırılmasını, iki bin on iki yılında sekiz yıllık kesintisiz eğitim sisteminin dört artı dört artı dört olmak üzere on iki yıllık kesintili hale dönüştürülmesini, Milli Güvenlik Bilgisi dersinin kaldırılmasını, iki bin on üç yılında ise kamuda başörtüsü yasağının ve andımızın kaldırılmasını sağladık.
iki bin dokuz yılında Memur Sen'in Genel Yetkili Konfederasyon, iki bin on birde Eğitim Bir Sen'in Genel Yetkili Sendika oluşuyla toplu pazarlık masasında kamu görevlilerinin elinin daha güçlü olması için toplu görüşme masasının toplu sözleşme masasına dönüştürülmesini sağladık. Sendikal haklar bizimle önem, sendikalı olmak bizimle değer kazandı. Yetkili sendika olmanın ötesinde dirençli ve doğru sendika olmanın hakkını verdik. Güveni güce, gücü kazanıma dönüştüren sendika olduk.
Emeğimizin, alın terimizin karşılığını almak için masadayız. Derdimiz emek, derdimiz ekmek, derdimiz adalettir.
Akıttığımız ter, verdiğimiz mücadele sonucunda nöbete ücret ödenmesini, sınav ücretlerinde adaletsizliğin son bulmasını, kariyer basamaklarının yeniden hayata geçirilmesini, üç bin altı yüz ek göstergenin çıkmasını, birçok eksiğine rağmen öğretmenlik mesleğini düzenleyen müstakil bir kanun beklentisini karşılama yönünde olumlu bir adım olan Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun hayata geçirilmesini sağladık. Türkiye'nin bugün ulaştığı demokratik birçok kazanımda yeni hakların elde edilmesinde, özgürlük alanlarının genişletilmesinde büyük rol oynadık. Ben kavramından bize geçmeyi, her türlü sıkıntıyı ve sevinci birlikte paylaşmayı, günü kurtarmak yerine geleceği garanti altına almayı hedefleyerek her zaman insan odaklı hizmet sendikacılığına yöneldik. Üyemizin ve insanımızın ihtiyaç duyduğu her alanda ve zamanda yanında olduk. İçimize, işimize ve dışımıza yolculuk mottosuyla gerçekleştirdiğimiz faaliyetlerle, özgün bir anlayışla yenilikçi işlere imza attık. Sadece sesimizi değil, sözümüzü de yükselten bir anlayışla hareket ettik. Eğitim davamızın sorunlarını eleştirmekle kalmadık, çözüm önerileri de sunduk. Önemli konularda araştırmalar yaptık, çalıştaylar, sempozyumlar ve kültürel faaliyetler düzenledik.
Sendikacılığın sahada daha verimli yapılabilmesi için eğitim faaliyetleri yaptık. Döneme damga vuracak, geleceğe ufuk olacak raporlar hazırladık, odak analizlerle spesifik çözümler ürettik. Ulusal ve uluslararası büyük buluşmalar, seminerler ve kongreler düzenledik. Üyelerimizin mesleki gelişimi, kariyer sınavları için hazırlık çalışmaları, kültür ve sanat alanında yaptığımız faaliyetlerle sendikacılığa yeni bir soluk getirdik. Hizmet binalarımızla, üyelerimizin ikinci adresi olan konuk evlerimizle insana hizmet, üyeye kıymet anlamında yeni bir sayfa açtık. Acılar umudu buldurur bize, bir zırha büründüm bu çağa karşı şiarıyla hareket ederek Türkiye'de ve tüm mazlum coğrafyalarda haksızlığa karşı hakkın yanında yer aldık, zulme karşı adaleti haykırdık ve katliamlara karşı hep hayat hakkını savunduk, sosyal sorumluluk projelerine ortak olduk. Mağdura el uzattık, ahde vefa, derde deva, açlığa gıda ve yetime hami olduk. Salgınla mücadele sürecinde Vefa Sosyal Destek Grupları başta olmak üzere kamu yararının görüldüğü her alanda ve faaliyette gönüllü görev aldık. Emek ve dayanışma mücadelesindeki tecrübemizi ülke sınırlarının dışına taşıdık. Başka coğrafyalardaki sendikal tecrübelerle tanışarak emek mücadelesine evrensel bir boyutta hüviyet kazandırmak için eğitim ve işbirliği ağını genişlettik, büyük organizasyonlara imza attık. Bugüne kadar yetmiş iki ülkeden doksan eğitim sendikasıyla işbirliği protokolü imzaladık.
yüz altmış bir eğitim sendikasını ülkemizde misafir ettik. doksan eğitim sendikasının programlarına katıldık. Küresel sorunlara evrensel çözümler üretmek için dışımıza yolculuğumuzu otuz yıllık birikimimizin ışığıyla daha da güçlü bir şekilde sürdürecek, Türk'ümüz dünyayı kardeş bilendir demeye devam edeceğiz. Bölücü terör örgütünün hedef aldığı bir mesleğin mensupları olarak şehit öğretmenlerimizin yarım kalan ideallerini tamamlamak için çalışmaya, refah ve huzur içinde yaşamak, manasız kavgaların gürültüsünün değil, kardeşlik türkülerinin duyulduğu bir Türkiye için iyiliğe vesile olmaya ve üzerimize düşen her sorumluluğu yerine getirmeye devam edeceğiz. Zulüm hangi taraftan gelirse gelsin, zalim hangi süslü kisveye bürünürse bürünsün, haksızlık hangi bahanelerin arkasına gizlenirse gizlensin, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da güçlülerin hukuku için değil, hukukun üstünlüğü için, sözde değil, özde eğitim için, kazanılmış hakların korunması ve yeni hakların elde edilmesi için çaba harcamaya, sesimizi yükseltmeye, mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu birliğin mayasını vuranlara, ilmek ilmek bu mücadeleyi dokuyanlara, adanmışlık örnekleriyle sendikasını büyütenlere, kardeşliğin harcını hak ile karanlara, herkes için adalet arayanlara, gecesini gündüzüne katanlara, gönülden koşturup gönüllere ulaşanlara, birbirini birlerle güçlü kılanlara selam olsun.